Bu bölümde elimizden geldiği kadar demeyeyim de elimden geldiği kadar iyi oynadım. Sebebi ise şöyle. Takımda Instalog Jett ve Instalog Chamber'ımız vardı ama şöyle bir şey var. Instalog Jett kız. Ben de en başta şaşırmıştım. Neyse oyuna falan girdik. Zaten göreceksiniz ki başta üstünlük bizim takımdaydı. Ama sonradan üstünlüğümüzü şu yüzden kaybettik. Bütün takım Jett'e güveniyor. Hatta Jett bile bana güveniyor. Ne alaka ben de onu anlamadım ama. Bütün mevzu birbirine giriyor. Ben önden gidiyorum. Jett geride benim ölmemi bekliyor. İşte Better bir Jett'imiz var. Better Jett'in dışında ben ölüyorum. Geriye sadece Jett kalıyor. Jett ultisini açıp side'e girmek ya da denemek yerine diğer takım üyelerinin side'ın içine girmesini bekliyor ve böylelikle millet birbirine giriyor derken en sonunda ben de herkesi susturdum, öyle oynamaya çalıştım. Şimdi şey diyeceksiniz, neden ayrı oynuyorsun diye. Birlikte oynamayı denedik bu takımla. Gerçekten birlikte oynamayı denedim ama birlikte oynadığımız zaman biz bir side'e falan giriş yapamadık. Ben de bu yüzden sürekli lurk atmak zorunda kaldım. Zaten installik bir tane jetimiz var. Hani Jett işini yapması gerekirken yapmadı. Hani bir şekilde taşıdık, bir şeyler döndü. Sonucu hep birlikte görelim. Videoya geçmeden önce Discord'daki düzenli olan çekilişlere katılmayı unutma ve ekstradan Discord'da davetiye kazan etkinliği var. Yani arkadaşlarınızı davet ederek VP kazanabiliyorsunuz. Şu anki davetiye kazan etkinliği zaten 1850 VP olarak düzenli yapılıyor. Bu biri bittiği zaman hemlerden devamı geliyor. Normal yaptığımız çekilişler ise normalde 1040, 1040 ve 1850 olarak ayda 3 çekilişim oluyor. Yani her 10 güne bir yeni çekiliş oluyor. Her ayın ilk çekilişi 1850 VP yani skin çekilişi. Diğer 10 günde bir olan çekilişler ise savaş bileti çekilişi. Katılmayı unutma.
Senin için.
Spike B'de düştü.
Ölüyorum lan, öldüm lan.
Heaven.
İki kişi vurdum neyse.
Iskalamam.
Dolduruyorum.
Işıl Spike'ı yerleştir.
Heaven'a bakacağım. Şuraya bakar mısın?
Bir düşman kaldı.
Hadi alırlar, hadi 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 alırlar, bence alırlar. Güveniyorum bunlara. Güzel güzel. Bak bak bebeğim burada, bebeğim. Ama bir sonraki el alacağım bunu. Bebeğim orada bak. Yeni bebeğimizi gösterdim size, birazdan elimize alacağız onu.
Sol sağ sağda oğlum. Oğlum
Körün var mı?
burada 2 2 2 2 2.
Bu iş bende.
İkisi orada.
Geri gel. Beni özledin mi?
Kanka bir şey değil mi? Vandal'ın hissiyatı bok gibi bu arada. Abartısı söylüyorum, hissiyat bok gibi.
Heaven.
A'da birden fazla
Son 30 saniye.
Al işte bak, bizim salan operatörünü bize kilitliyorlar.
Bir düşman kaldı.
Raze 120. Şuradan çıkmazsa şuradan en az bir yeriz biz. Jett kanka bekle öyle geride.
Senin Allah belanı versin ya.
Sen öyle bekle geride bekle sen. Sen bekle orada, çıkanı vurursun zaten.
Bekleyeceğim tabii, körünü bekleyeceğim seni.
Spike B'de düştü.
Aynen sen bekle geride. Şunu da sağda sustur.
Işınlayıcı hazır.
Kanka bu takımdan bir cacık olmaz kanka. Bu takım nasıl 7 round almış onu da anlamadım ben. Sağ taraf var. Yani yüksek ihtimal sağ tarafta bekliyor. Yapacak bir şey yok kanka. Bak bu takım o kadar salak bir takım ki bak. Yanlarında Jett var, tamam mı bak, side girmeye korkuyorlar. Bak bir yere girmeye korkuyorlar. Baksana abi Jett'e bak bak. Enter almış bir de. Evet kanka, şimdi lose alırsak şeye geçeceğim işte. Diğer Smurf'e geçeceğim. Baksana. Gördünüz değil mi? Cypher'ın olduğu sayda adamlar koşarak girmişler. Cypher'ın olduğu sayda. Bak bak görüyor musun bak ben ne dedim az önce, side'ı salıp kaçacaklar demedim bak. Side'a rakiplere vermişler. Adamlar kuruyor.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Burası.
Vallahi Sami daha olayı anlamadığın için kanka sen yorum yapma sen.
Beşli bela.
Vandal var mı Vandal?
Bu işi
Bulldog ne oğlum ya? Bu da artık kimin Cypher videosunu izlediyse gelmiş burada bir şeyler deniyor.
Geliyor. Kaçın bence.
Bu da attığı smoke.
Spike yerleştirildi.
Yani Allah aşkına kim öğretti bunlara Jett'i ya?
A'da düşman görüldü.
Yani Jett oynamayı bilmiyorum ama kanka böyle oynanmadığına da eminim.
Yazık.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Yapacak bir şey yok kanka. Kanka bak bizim takımın sıkıntısı şu kanka. Ya açılıp ölüyor ya da side'a salıyorlar kanka. Başka bir şey yaptıklarını görmedim ben.
Spike yerleştirildi.
Kanka 9-13 biterse şükretmesi lazım takımın. 9 sayı alırsa.
Düşman yerde.
Silindi. Ultim hazır. Görüş kısıtlanıyor. Görevin daha bitmedi.
Beni niye kaldırdın ki sen? Silahın mı var?
Dolduruyorum.
Bu kadar da
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
patladı.
Geliyor. Kaçın bence.
Dikkat dikkat.
Acıdı mı?
Onu vurdu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Abi kardeşim. Bunu ben vuramam galiba ya. Vurabilirmişim.
Güzel durdu.
Abi kardeşim.
Av başladı.
Şansın kötü.
Bir düşman kaldı.
Ah be kardeşim.
Bas git. Bam.
Abi kardeşim.
Bir düşman kaldı.
Neyse alırlar herhalde.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Teşekkür ederim Deniz hediyelerin için. Ya var ya bak şu jet oyun kazandırıyoruz ya. Şu jetle Chamber'a. Ben daha başka hiçbir şey demek istemiyorum. İki vurduk, kalanı bunlarda.
Bir düşman kaldı.
Reyna sağlam çar ama yüksek ihtimalle kaybeder oyunu.
Spike A'da düştü.
Tam da tahmin ettiğim gibi.
Hadi kısa bir mola.
Savunucular kazandı.